Merhaba, yeni videoma hoş geldin ben Haydar. Bu videoda sana bu videoyu sonuna kadar izlemeni tavsiye ederim çünkü bu videonun içinde kolay akor veya daha doğrusu iki tel üzerine akorlar nasıl çalınır onu göstereceğim. Örneğin F akoru iki tel üzerinden nasıl çalındığını göstereceğim. Dediğim gibi evet, videoya başlayalım. Bildiğimiz Si akorunu genelde böyle çalıyoruz akor olarak. Ama bunun biraz daha kolay yolu var. Bir de böyle. Bunun ikisi Si akor olmuş oluyor. Kolayca, kolay bir şekilde. Bakalım bir. Si akoru. Orta parmağınızı Si akoruna basıyoruz. Birinci perdede, ikinci telde birinci parmağımız. Üçüncü perdede üçüncü parmağımız A telinde bir Si oluşuyor. Şimdi bir G akoruna geçelim. G akorunda üçüncü parmağınızdan da en üst telde üçüncü perdede basıyorsunuz ve ikinci teli boş çalarak, yani şunun ikisini bir G oluşuyor. Amol nasıl basılıyor? Amol'u böyle basıyoruz. Bunun basic hali böyledir. A teli boş ve birinci perde H teli, B, B teli yani. Bir amol. Demek ki göstermiş olduğum G akorunun versiyonu buydu. Ama onun bir versiyonu daha var. İkinci perde A teli, üçüncü perde B teli bastığımızda yine bir G oluşuyor. Bunun ikisi bir G akorudur. Yani iki tel üzerinden bakarsanız. Yani Si normal akor. Orta parmağınızı kaldırdığınız anda C, G, G veya Amol, F, birinci perdede en üst tel, ikinci perdede birinci perdede en üst tel, ikinci perdede G teli bir F oluşuyor. Yani şu, bunu basamıyorsanız eğer şöyle çalabilirsiniz. Evet, çok kolay dediğim gibi.